Dünyanın neresine giderseniz gidin herhangi bir teknik adama şunu sorsanız, sana öyle bir futbolcu vereceğiz ki 7 sezonda hemen hemen her maçta oynayacak ve 100'ün üzerinde gol atacak. Alacağınız yanıt tektir. Hemen getir.
Morello bir kafa, top sekti. İkinci pozisyon. Adnan. Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem, muhteşem, süper bir gol. Sahalarda ender görülen bir gol. Kadıköy'de görülüyor. Alex Samba'yı yapıyor.
Böyle bir adamın olabileceği inanılmaz ama böyle bir adam var ve adı Alex. Bu şekilde olağanüstü gol ve asist rakamlarına ulaşabilen orta saha oyuncusu dünyada kaç tanedir?
Alex göğüs kontrol. İkinci hareket. Alex inanılmaz bir gol. Süper bir gol.
Türkiye Alex'i Türkiye'ye gelmeden önce tanıdı. 23 Haziran 2003'te Fransa'daki Konfederasyon Kupası'nda Brezilya milli takımı formasıyla milli takımımıza gol attığında. Kim bilir kaç kişinin aklından geçmiştir acaba? Bizim takım şu Brezilyalı'yı bir alsa? Fenerbahçelilerin aklından geçen gerçekleşti. Bundan tam bir yıl sonra 14 Eylül 1977'de Brezilya'nın güneyinde Curitiba'da doğan milli futbolcu Alex Fenerbahçe'deydi. İstanbul'a ilk ayak bastığında onun Fenerbahçe tarihine adını altın harflerle geçireceğini elbette kimse bilemezdi. Öyle hızlı giriş yaptı ki Türk futboluna görenler gözlerine inanamadı. Daha önce bir kez Avrupa'ya çıkan, İtalya'da başarılı olamadı diye geri yollanan sambacı inanılmazdı. Hani kaşla göz arasında şapkadan tavşan çıkarır ya sihirbaz. Kimse anlayamaz ya. Bu da öyle işte. Duruyor, duruyor, kaşla göz arasında bir hareket yapıyor. Değil 90, İstersen karşısında 290 dakika koş, nafile. Atı alan Üsküdar'ı çoktan geçiyor. 2004-2005 sezonunda yani ilk yılında 31 lig maçında tam 24 gol attı. Fenerbahçe şampiyon.
Ertesi sezon yine 31 lig maçına çıktı, bu kez 15 golle kaldı. 2006-2007'de ise 32 maçta 19 gol atarken bir kez daha şampiyonluk kupasını kaldırdı. Fenerbahçe'nin vazgeçilmeziydi artık. Yaptıkları inanılmazdı. Sonraki sezon 28, daha sonraki iki sezon 26'şar maça çıktı Alex. Bir sezonda 14, diğer iki sezonda 11'er gol attı. Bu sezona ise gitmeli mi kalmalı mı tartışmaları içinde başladı.
Emre. Ortası, kafa vuruşu, top ağlarda. Alex de Souza.
Neredeyse ülke ikiye ayrılacaktı. Gitmeli ve kalmalı diyenler diye. Oysa tartışmadan önce rakamlara bakmak gerekmez mi? Attığı golleri bırakın bir kenara, ya attırdıkları kaç tane olduğunu sayabilmek için hesap uzmanı olmak lazım. Buna rağmen tartışılmasına anlamsız gözlerle bakıyordu zaten. O Fenerbahçe'yi ve İstanbul'u seviyordu. Dayanisi, iki kızı ve oğluyla mutluydular Türkiye'de. Hem de en ateşli Fenerbahçeli onlardı. De Souza ailesi tribünden hiç eksik olmadı. Alex geliyor. Alex geliyor. Alex geliyor, 2-0 oluyor. Alex de Souza. Tartışmalara aldırmadı. Oynayacağı futbolun tartışanlara en iyi yanıt olacağına inanıyordu. Zaten fazla konuşmayı da sevmiyordu. Konuşmadı da. Her zaman yaptığını yaptı, futbolunu oynadı. Hem bu takımın kaptanıydı, kaptan olarak sorumlulukları vardı, hem de kendisini böylesine seven taraftarlara borçluydu. Çünkü kıl payı kaçırdıkları şampiyonlukları unutamıyordu. Öyle bir oynadı ki Alex bu sezon, anlatmaya kelimeler yetmez. Yine Fenerbahçe'nin en çok gol atanı, en çok asist yapanı, kaptanı, sırtlayanı, tribünleri ayağa kaldıranı, göz zevkini okuyanı, futbolun güzelliklerine güzellik katanı. İşte bu sezon Alex. Daha fazla söze gerek var mı?
Alex de Souza!
Alex bu